Arkadaşlar saat akşam körü. Bunlar ne oldu? Baby Shark mı? Siz de buraya koyun telefonu. Böyle halay çekin. Bismillah. Hadi. Dansını izleyelim biz de.
Şurada şurada mı?
Ne oldu?
Güzel mi ben?
Yok. Yok.
Ne çıkayım ben?
Yok yok.
Ne?
Bak. Arkadaşlar yeni manifestimiz ortaya çıktı. Yeni manifest ortaya çıktı. Yeni manifest. Yeni manifestimiz Aysima. Aysima. Bana dışarıda böyle çıkarsa rezil.
Bana buraya benim çıkmayı biliyor.
<laughs> Ne? Başka bir şey aslında o arkadaşlar diyor. Arkadaşlar başka bir şey açsın. Ha, bu iyi. Ben de ederim. Haydi haydi. Aa, İçeristan Şampiyonlar Ligi. Galilece pırlantacılar. Benim kalbimde çok var acılar. Ah sırlar vah sarışınlar. Benim bir bebeğim. Aysima bir dakika al. Arkadaşlar bir şey göstereceğim. Arkadaşlar sarışınlar diyor.
Şimdi koyacağım.
Sen sarışıyorsun ama. Bu sana ne diyor? Kapat. Tak tak kapıda kim var? Ben buna sarışın bomba diyorum. Her yer tümsek.
Anam şurada.
Ver ver sek. Tak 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 kapıda kim var? Bu var. Eh. Kırdım.
Abla. Nereye koyuyorsun?
Ben koyma.
Sefa koy.
Tamam. Elma.
Ben kız
Koyalım. Tak tak. Kapıda kim var? Tak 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 tak. Tak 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 tak.
Şurada.
Biraz sarışın var. Ay ben de oturayım.
Yapım kartı.
Tamam. Tak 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 tak. Ulan biraz düzgün ol. Işığı aç. En sarışınlar bizde var. Nesi de bende var. White ah. En güzel kızlar bizde var. Bende var. En kalitelisi de bende var. Bende var. Bende var. Ha, bende en gerizekalısı var.
Geceleri uyanıyor musunuz? Endişeye gerek yok.
Reklam mı girdi? Hmm.
Hadi.
Açtım.
Bu ne? Wow. Nasıl? Tatlı. İşte o bakışın. Dur ışığı açayım da dansını görsünler. Şimdi seni hızlanıyor bak.
Şu ışığı kapatacağım.
Niye? Ateşim. Tatlı değil. Güzel bakışın.
Baba şuraya da mı?
Geliyor her fotoda arkadaşı. Kapatayım, burası kötü. İki saat sonra. Aysim hafifçe düştü şu an kara başka bir şey diyoruz.
En sevdiğim.
İki, iki saat arkadaşlar Gamze abla. İzliyorsan.
Bu benim en sevdiğim.
Bak. Bu da sarışın babana. Kununa. He. <laughs>
Arkadaşlar dans ediyorum.
Gider uzaktan bakarım. Arkadaşlar. Neyse hadi bay bay, ben kapatıyorum.